Herkese merhaba arkadaşlar, ben Fons. Bugün sizlerle birlikte Skadi Rescue oynayacağım. Yani önceden pek sevmiyordum Skadi'yi de. Şimdi Hunter'dan bile daha çok seviyorum. Neyse, lafı daha fazla uzatmadan maça geçelim. Evet, maçımızı buldu. Rakipler Osas var, Mark var, The Gloria var. Sindri ve Aleta Bot. Sevdiğim map geldi, güzel. Umarım pink yok. Güzel, pink yok. Buradan biri çıkacak. Keşke sen çıkmasaydın. Neyse, iki çıkmış. <laughs> Aleta botu çok güçlü ya. Baksanıza. Adam direkt ulti atıyor. Hani bu bot böyle bir şey yapmışlar bu bota. Direkt ulti atıyor. Ultiden sonra direkt şey yapıyor. Ateş etmeye başlıyor. Helal olsun. Vallahi billahi helal olsun. <laughs> Güzel aldık. Biraz duvar attık da. Neyse. Alet arkamdaydı. Ah be. Adamın ultisi varmış. Lan vur. Mermi işlemiyor. Haydi güle güle. Osas'ı gördüm. Yani sen smoke atarsın da ben gösterir miyim sence? Adama bak, bana kill vermemek için neler yapıyor. Abi bir mermi işle ya. Gözünün yağını yiyeyim, işle işle ya.
Şöyle ya, işle gitsene ya. Arkamda biri mi var? Yapma, yapma, yapma ya. Bir ulti atmak nasip olmadı be. Nasip olmadı dedik, attık. Adam şanslı ya, canın orada. Güzel ya, ilk defa beni vurmadı, adamı vurdu. Son üç kill. Al işte. Son iki. Ah be, nasıl yakalayamadık onu. Tam tam ulti atacaktı. Ha, vur. Allah Allah, vurmuyor ya, kafasına vuruyorum işlemiyor. Neyse, biraz sıkıntılı bir maçtı da. <laughs> Ama işte birinci olduk, güzel. Hemen bir maç daha girelim. Evet, maçımızı buldu. Rakipler kim? Skadi var, Hualing var, bir de Gloria var. Jabba ile Shellbot. Güzel, sevdiğim map geldi. Çöl map'i olmasın da hangi map olursa kabulüm. Önümde biri var. Abi. Ne yapak? Kaderimizde yokmuş be. Adamların canlarına bak. Adam iki tane leş bedavadan aldı ya. Şimdi biri arkamdan gelecek. Hayret, gelmedi.
Yok öyle bir şey kanki. Ah be, mermi bitmese alacaktım var ya. Kanguru gibi zıplıyor baksanıza Valing'e. Oha be, ikisini bile aldı. Nerede? Kim geldi? Valing. Vur, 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 vur. Çıldıracağım ya. Çıldıracağım ya. Al işte. Al işte, al işte. Of. Of, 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 of. Gloria nerede? Burada. Bak yine arkamda biri var. <laughs> Sürekli arkalanan benim ha. Daha ben bir kişi bile arkalamamışım. Sana Gloria geldi. Şunu da almaya çalıştım da Skadi vurunca Skadi'ye döndüm. Gloria üstteydi. Aşağı atlamış. Ha kanki biz de yedik onu. Ama sen bunu yersin. Bak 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 adamlara bak bak bak. <laughs> Abi ya. Şaka gibi yemin ederim. Güzel, onu da aldık. Kaç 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 ya. <laughs> Son kill hadi. Yapma. Ah güzel güzel. Çok iyi be.
Vallahi çok arkalandık ama sonunda birinci olduk. Güzeldi ya, iki maçta da çekişme vardı, zevkliydi. Neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gitmişse like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.